Merhaba arkadaşlar. Borsada ise analizimiz genelde doların tersi oluyor. Dolarda biliyorsunuz aylık grafiklerde bir doji oluşmuştu. Dojiler trendin yani yükseliş trendinin sonlarında veya düşüş trendinin sonlarında görülüyor. Burada da düşüş trendinin sonunda bir kararsız mum formasyonu oluştu ve yukarıya doğru yeşil bir mum olması gerektiğini söyledik. Diğer analizlerimizde de mevcut. Yeşil mumumuz yavaş yavaş ortaya çıktı. Burada bir Morning Star yani sabah yıldızı oluşması için buradaki aylık mumun yeşil olması lazım arkadaşlar. Zaten uzun vade bir analiz yapmıştım bu ay itibariyle. Aynı şeyleri söylemeye gerek yok. Zamanınızı da fazla almak istemiyorum. Aylık mum üzerinden tekrar analiz yaptığımızda buradaki yeşil mumun yani bu ayın yeşille kapatacağını belirtmek istiyorum. Haftalık grafiğe baktığımız zaman ise çift dip olayımız var. Buradaki çift dibin devam etmesini bekliyorum. yüz kırk altı rakamının geçilmesiyle hızlı yükselişler olacak arkadaşlar. Bu ay bu şekilde dediğim gibi borsada yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. yüz kırk dördün altına düşmediği sürece, çünkü onu da belirteyim bu arada. Buradaki direncimiz burada destek oldu. Bu destek önemli bizim için. Yani yüz otuz dokuz, yüz kırklar altında kapanış yapmadığı sürece yükseliş bekleyeceğiz. Altındaki kapanışlar ise bizi düşüş yönünde fikir değiştirmemize sebep olacak. Borsada da anlatacağımız bu kadar arkadaşlar. Analizlerimizin devamı için kanalımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.